2022'de başlayacak 5 yeni dizi. Süslü Korkuluk dizisi. 2022 yılında yeni başlayacak dizilerden birisi de TV8 ekranlarında yayınlanacak olan Süslü Korkuluk dizisi olacak. Dizinin başrollerinde Çağatay Ulusoy ve Alina Boz yer alacak. Kaçış dizisi. Yapımcılığını Same Film ile O3 Medya'nın üstlendiği dizi, 2022'de başlayacak iddialı diziler listesinde yer alıyor. Dizinin başrollerinde Engin Akyürek ve İrem Helvacıoğlu yer alacak. Yalı Çapkını dizisi. 2022 yılında yeni başlayacak olan dizilerden birisi de Yalı Çapkını dizisi olacak. TV8'de ekrana gelecek olan Yalı Çapkını dizisinin başrolünde Neslihan Atagül yer alacak. Erkek Severse dizisi. Dizinin erkek başrol oyuncusu Alperen Duymaz oldu. Gold Film tarafından hazırlanan dizi, 2022'den itibaren hazırlıklara başlamış durumda. Son Nefesime Kadar dizisi. Başrollerinde Nurgül Yeşilçay ve Emre Kınay'ın yer alacağı dizi, Fox TV'de yayınlanacak. Dizi, Mayıs 2022 tarihinde hazırlıklara başlayacak. Videomuzu beğendiyseniz, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.